bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz altmış yedi Yaz Kupası'nın finali Ali Sami Yen Stadında Fenerbahçe Beşiktaş arasında oynanıyor. Fenerbahçe son turda Altınordu ve Hacettepe'yi yenerek dört puan elde etti. Bu takımlarla berabere kalan Beşiktaş'ın iki puanı var. Yaz Kupası'nı alabilmesi için Fenerbahçe'yi üç sıfır yenmesi gerekiyor. Aksi halde kupa Fenerbahçe'nin olacak. Bu maçın diğer yönden önemi bin dokuz yüz altmış altı bin dokuz yüz altmış yedi lig şampiyonu olan Beşiktaş'ın Göztepe galibiyetinden sonra Fenerbahçe ile karşılaşması. Müsabakayı Faruk Talu, Nevzat Tansuk, Zeki Gürkan üçlüsü yönetiyor. Fenerbahçe, Hazım Şükrü Numan, Özcan Yılmaz Serkan, Canan Selim Abdullah Şeref Erdinç tertibinde. Beşiktaş, Necmi Erkan Fehmi, Cevdet Süreyya Kaya, Coşkun Fethi Güven Sanlı Ahmet. İşte bir Fenerbahçe akını ve Fenerbahçeliler sağ kanattan ceza çizgisinin içerisine girdiler. Topu dolduruyor Selim, fakat karşılayan Süreyya oldu. Süreyya'nın topunu Selim bir kere daha sağ kanatta aldı ve ceza çizgisine girmek istiyor. Canan'a bıraktı. Canan topla oynuyor. Ceza çizgisinin köşesine girerken bir ara pası verdi. Abdullah da alıyor fakat top kornerde. Korner atışını seyrediyoruz. Sağ kanattan yapılıyor. Kafaya çıkan gene Süreyya oldu. Sanlı'nın güzel bir röveşatası ve ceza çizgisinin dışarısına topu taşıdı ama Yılmaz bastırdı. Bir kere daha Canan topu aldı. Ceza çizgisinin köşesindeki Erdinç'i arıyor. Erdinç topla oynuyor. Sanlı geldi, defansa yardım ediyor. Erdinç topu aldı, Fehmi bastırdı. Fehmi taç çizgisinin köşesinde ve çalımını atmak istiyor Erdinç'e. Doldurdu topu, dışarıya çıkardı. Bu defa Beşiktaş korner atıyor. Bu atışta topu karşılayan Yılmaz oldu. Defansa yardım eden Selim'e verdi. Sağ iç Selim fuleli adımlarla orta çizgiye doğru yanaşıyor. Geldi, bir ara pası veriyor ileriye doğru. Fakat Beşiktaş defansının arkasına attığı topu Canan'ın alması ihtimali pek zayıf. Nitekim Fehmi aldı fakat Canan Kaya'nın bacakları arasından topu geçirerek Abdullah'a verdi. Abdullah topla oynuyor ve bir geri pası şeklinde top Özcan'ı buldu. Özcan Şandel doldurdu, Şeref'e doğru gelecek. Alan Coşkun oldu. Coşkun'un Beşiktaş akınındaki topu Yılmaz'ın kafasından Cevdet'e geldi. Cevdet'in şutu üstten out. Yine bir Beşiktaş atağı ve Coşkun top kovalıyor. Güven'de top, Güven yayın kenarında mücadele ediyor. Cevdet oyun kursun diye geri pasıyla topu Fehmi'ye gönderiyor. Fehmi kapalı defansın arasından tekrar Güven'i buluyor. Top Güven'de. Güven driplingle dalmak istiyor ceza çizgisine fakat yayın üzerinde Yılmaz var. Nitekim kesiyor. Fethi tekrar geriye veriyor. Cevdet'te. Cevdet oyun kuracak, topu sol kanada göndererek Küçük Ahmet'i buluyor. Küçük Ahmet ceza çizgisinin köşesinde ve solda. Geçmek istiyor defansın arkasına doğru, dolduruyor bu arada, top üstten out. Fethi'nin yine bir driplingi, top Güven'de, Güven şutunu atıyor fakat Hazım'da. Hazım yerde topu bloke ediyor. Bir atış, bu defa Necmi'nin kurtarışını seyrediyoruz ve karışıyor saha. Saha karışıyor ama Canan bastırmadan evvel Erkan topu aşıyor. Güven'in tekrar bir şutu tesirsiz kalıyor. Bir frikik atışı seyrediyoruz sol kanattan, top Hazım'ın ellerinde. Hazım eliyle gönderdiği topu defansın Dan forvetine ulaştırıyor fakat Beşiktaş defansında kalıyor ve bir kontratak seyrediyoruz. Sağ iç Fethi sol kanada deplase olmuş vaziyette. Topu sürüyor, ceza çizgisine yanaşmış vaziyette. Yılmaz karşılıyor ve topu taca veriyor. Bu defa bir Fenerbahçe akını ve Süreyya'yı tutuyor. Bu arada şutunu atan Abdullah bir faul yaptığı için hakem bu golü iptal ediyor. Maçın ikinci yarısı Beşiktaş başladı ve Cevdet topu sağ kanada dolduruyor. Sağ kanatta sol bek Numan var. Kestiği topu Serkan alıyor. Serkan mücadele halinde ve bu arada topu Abdullah'a veriyor. Fakat Abdullah yere düştüğü için kontrolünü kaybediyor. Süreyya çok yakından Abdullah'ı marke ediyor. Beşiktaş'ın bir atağı Cevdet sürüklüyordu fakat ikinci yarıda başlamadan önce Suat oyuna girdiği için Cevdet forvete geçmiş vaziyette ve bu defa Abdullah'ı yakından marke eden Suat oluyor. Beşiktaş'ın bir atağı, Coşkun bir ara pası veriyor ve Fethi şutunu atmak üzere fakat buna muvaffak olamıyor. Top Selim'de. Selim top kaçırıyor orta çizgiye doğru. Tekrar defansta eriyor top ve Fehmi zarif çalımlarla topu ceza çizgisinin dışarısına taşıyor ama Canan tam taç çizgisinin üzerinde topu tutmaya muvaffak oluyor. Ortasını yapmak üzere Fehmi bir kere daha gelip bastırıyor. Ona çalım atmak istiyor Canan. Geriye doğru giderek ekarte ediyor onu, Sanlı'yı da ekarte ediyor ve böylece top gene Fenerbahçe'de kalıyor. Sol taraftan Beşiktaşlar topu dolduruyorlar. Cevdet kafayla indiriyor Coşkun'a. Coşkun ceza çizgisini tam üzerinde mücadele ediyor ve bir geri pasını şimdi Beşiktaşlar kullanıyorlar fakat ağzından dönüyor top. Karşılıklı akınlar oluyor ve bir geri pası Coşkun'a. Coşkun penaltı noktası üzerindeki Fethi'ye. Fethi dolduruyor topu ve gol. Beşiktaş bir, Fenerbahçe sıfır. Fethi maçın yetmiş dördüncü dakikasında topu üst direğin altından filelere gönderiyor. Böylece Beşiktaş Fenerbahçe'ye karşı galibiyet elde ediyor. Fakat kupayı alabilmesi için iki gol daha atması lazım. Oyun karşılıklı akınlarla devam ediyor. İşte Sabri'den Hazım'a kadar uzanan bir top. Sabri kalesine doğru gidiyor ve bu arada hakem doksan dakikanın dolduğunu ilan eden düdüğünü öttürüyor. Neticede Beşiktaş yetmiş dördüncü dakikada Fethi'nin attığı golle Fenerbahçe'yi bir sıfır yeniyor. Ancak siyah beyazlar üç sıfırlık bir galibiyet elde edemediklerinden kupayı alan Fenerbahçe oluyor. Yaz kupası Fenerbahçelilerin ellerinde.